Alo. Lan Bahri. Oğlum ne pastaneye gönderdiğin kremaların hepsinin tarihi geçmiş. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Efendim? Sana verdiğim çekin tarihi mi geçmiş? Ha ödeme niye yapma? Lan iyi ki yapmamışım. Gönderdiğin kremaların hepsi bozuk. Ödeme yapsak bütün malları kakalayacağım bize. Neyse tamam. Bana bak yeni posta kremayı hemen gönderiyorsun. Tamam mı? Yoksa senin var ya yemin ediyorum. Alo. Alo. Bahri. Ulan telefonu kapatmış. Daha küfür bile edememiştim. Şimdi gösteririm ben sana. Ulaşılmıyor. Lan aradığımız kişiye ulaşılmıyor. Hemen kapattın telefonu öyle mi? Telefonu kapatarak benden kurtulacağını zannediyorsun. Benim küfürlerimden kurtulacağını zannediyorsun. Şimdi mesajı atayım da ben sana. Sen o telefonu açınca gözlerin fıldır fıldır olsun. O küfürleri görünce Bahri'ymiş. Tipsiz. Gönderdi. Ah! Ah! Geri gel, geri gel. Gel lan. Lan şu var buraya gel. Lan. Oğlum Bahri diye Bahar'a gönderdim lan mesajı. Allah, oğlum sabahki mevzu yüzünden atar yaptım zannedecek ya. Of ya. Teknolojiden nefret ediyorum oğlum ya. Oğlum ne yapabiliriz? Baz istasyonunu falan mı patlatsak? Ne, ne yapsak lan?
Mesajı silsek daha iyi değil mi patron?
Aferin lan. Doğru söylüyorsun. Hemen mesajı sileyim. Ha? Hop silindi. Oğlum bunun bize ne faydası var lan? Mesajı sildik de oğlum. Bu benim telefonum. Şimdi bana bak sen beni dinle beni. Sen şimdi Asil yengenin şerefli mahallesine doğru yol alıyorsun. Tamam mı? Durumlara bakıyorsun, kontrol ediyorsun durumları. Hadi bakayım. Nasıl böyle bir hata yapabilirim?
Hangi durumları patron?
Ne? Hangi durumlarım? Oğlum şu an hangi durumu yaşıyoruz biz? Ha? Yengene mesaj attım oğlum. Küfürlü mesaj attım. Bak bakayım Bahar onu okumuş mu okumamış mı? Bunu kontrol edeceksin ya.
Tamam patron.
He, tamam patron. Allah razı olsun. Her şeyi de anlıyor. Süper zeka ya.
Cuma'yla konuştum, lambaları hallediyor akşama. Tamam. Oh bunlar da süper bitmiş.
Bitirdim aşkım.
Şunu da bağlayayım. Kısmet bugüneymiş. Kızım böyle saçını başını nasıl yolsam diye böyle bekliyordum. Akşam artık kınada evire çevire döveceğim onu.
Ay kız sen de az deli değilsin ha. Ay kız Bahar sana ne diyeceğim? Sence bir gün benim de bir kınam olur mu?
Olur olur da sen önce şu İsmail Erkan denklemini bir çöz de kına kısmı kolay. Ha, gerçekten konuşamadık ya. Ne yaptınız siz onu?
Şimdi şöyle, aslında arkana boş değilim. Ama...
Tatlım onu yolda konuşuruz. Hadi gel.
Ha, iyi tamam.
Dükkanda da işim var yani biliyor musun? O yüzden.
Hadi kız.
Geldim.
Ay kınada eğleneceğiz.
Tabii aman ne eğlence ne eğlence.
Merhaba yenge.
Ne yengesi lan?
Aa, hayırdır yenge? Sanki sen bir şeye kızmışsın gibi. Böyle gözün bir seyriyor.
Uzatma hadi uzatma. Ne işin var senin burada? Söyle ne istiyorsun hadi.
Şimdi yenge ben bir anket yapıyorum G S M operatörü için. Yeni bir telefon virüsü çıkmış. Adı da Fitne Fücur.
Ya.
Şimdi bu virüs rehberde kayıtlı isimlerden birbirine küfürlü mesaj falan gönderiyor. Acaba sana yakın zamanda böyle bir mesaj geldi mi?
Yo almadım.
Allah Allah. En son ne zaman baktın mesaj kutuna?
Ya baktım yeni baktım yok bir şey.
Yenge bir kontrol ediver be.
Telefonumu evde unutmuşum ya. Hadi sen git başkasına sor hadi.
Tamam yenge, iyi günler. Patron.
Şisu var. Ha söyle lan.
Patron Bahar telefonunu evde unutmuş.
Ne diyorsun? Oo süper olmuş. Unutkan bu hardalım benim be. Çok iyi olmuş oğlum. O zaman ne yapıyoruz? Tamam. Şimdi bak bana bak. Şimdi ben Bahar'ın evine gidiyorum. Eğer mesaj gelmişse ben hemen mesajı silerim. Yalnız sana çok önemli bir görev düşüyor Şesu burada. Bak şimdi. Yengeni yakın markajı alıyorsun. Yanından hiç ayrılmıyorsun, tamam mı? Ben sana haber verene kadar da evin yanına yaklaştırmıyorsun. Tamam mı koçum?
Tamam patron.
Hadi bakayım. Hadi ben geliyorum. Hadi bakalım aslanım benim. Hadi. Personal! Dükkana sahip olun. Benim işim var lan. Marika. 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 Ne yapsak ya? Kısa gelir ya. Aa. Cam da açıkmış ya. Yukarı çıkmaya da gerek yok. Çok güzel.
Merhaba yenge, kolay gelsin.
Hala yenge diyor. Ne?
Bana bir ip lazım, bir de altı numara tığ.
Tığ mı? Ne yapacaksın lan sen tığla?
Ee, ne yapacağım? Dantel yapacağım, dantel yapacağım. Arabanın koltuklarının üstüne örtmek için dantel yapacağım. Ama aramızda kalsın yenge, kimseye söyleme.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? O tığla ne yaparım biliyor musun? O Şefik'in de o senin de gözünü oyarım.
Yok yenge ya, ne dalgası? Bir de yavru ağzı kenarlık isteyecektim kanaviçe için.
Ay. Çık lan buradan. Çık lan. Çık lan dükkanımdan.
Nerede bu kızın telefonu ya? Nerede anasını satayım ya? Ne yapabiliriz lan? Ha, telefon edeyim. Son aramayı da silerim. Hiçbir problem kalmaz. Ya. Zaten var ya açık olsan şaşardım. Şarjı bitmiş ya.
Telefon. Neredesin telefon? Where are you? Bunlar nedir ya? Ha? Ah gelenekler, vah gelenekler. Ah! İşte buradasın. Gözümün önündeymiş. Görmüyorum telefonu. Güzel. Şimdi mesajlar. O gelmiş gelmiş. Oo, oğlum neler yazmışım ya. Ya yemin ediyorum var ya şunu okusaydı eğer. Yemin ediyorum dayaktan köpek ederdi beni. Evet. Mesaj silelim. Evet. E, sil artık mesaj. Evet güzel sildi. Çok güzel. Heh. Şimdi bunu nasıl aldık? Şimdi güzel. İşte bu.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne işin var senin benim evimde? Sapık mısın lan?
Ya kesin, kesinlikle yanlış anlaşılma var Bahar. Ya, kesinlikle hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçekten her şeyi sana açıklayabilirim bak. Dur müsaade et açıklayacağım sana bak. Hey, yanlış anlıyorsun. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Bakma sen öyle baktım. Lütfen bak kalbimi kırıyorsun bana böyle.
Neyi yanlış anlıyorum lan kes! Senin her şeyin yanlış lan. Düzelteceğim lan ben seni. Düzelteceğim ben seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.